Bu yedi bin dolarlık bir pizzanın başlangıcı. Bu videoda biz yetmiş bin dolarlık bir pizza yiyeceğiz. Aman tanrım.
Bu inanılmaz bir şey.
Evet, iki bin dolarlık biftek.
Aman tanrım, bu mükemmel.
Bu inanılmaz.
beş bin dolarlık bir taco.
Şu an resmen ağzımda okyanus varmış gibi.
Evet öyle. Ama önce bir dolarlık pizza ile başlayıp yukarı doğru çıkacağız. Bu bir dolarlık bir pizza. Bu iki dolarlık bir sosisli. Bu sekiz dolarlık bir burger. McDonald's'tan daha iyi. Bunlar on altı dolarlık kanatlar. Bu kadar mı? Ha, sırada altmış dört dolarlık altın kanatlar var. İşte altın kanatlar geliyor. Bunları hep bununla mı servis ediyorsunuz? Onu alabilir miyiz?
Tabii ki.
Teşekkür ederim.
Al bakalım Chandler. Vay canına. Chris hasta, o yüzden aramıza iPad'le katılıyor.
Bu bizim ünlü Ainsworth'ümüz, yirmi dört karat altın.
Ben tamamım. Artık sadece yemek istiyorum.
Evet.
Hey, beni unutmayın.
Aman tanrım.
Bu,
Oo, çok iyi.
Hmm.
ha, bu gerçekten çok lezzetli.
İkinizden de nefret ediyorum.
Sırada yüz yirmi beş dolarlık bir milkshake var.
Gün boyu bunu bekliyordum.
Bu Lux Milkshake. Tahiti vanilyalı dondurma, yirmi üç karat yenilebilir altın, üstünde eşek karamel sosu.
Aynı anda girişirsek garip olur, o yüzden ben girişiyorum.
Ben içerken size bakacağım.
Aman tanrım. Tadı muhteşem.
Evet, adam öldü.
<laughs> Aman tanrım, bu çok iyi. Ne yapacağımı bilmiyorum. Tadı ipek bulutlar gibiydi.
Evet, bu aslında çok doğru. Tadı dondurma gibi ama on kat daha iyi. Sırada iki yüz elli dolarlık ızgara peynir var çocuklar.
Bu benim en sevdiğim yemek.
Bunun, bunun nasıl olabileceğini anlamıyorum bile. Bu nasıl bu kadar pahalı?
Oo.
Ne?
İşte geldi.
Tamam, yani bu ızgara peynir iki yüz elli dolar.
Evet.
Hey.
Biraz anlatır mısın?
Fransız fulmin ekmeği, Cacio Cavallo Podolico peyniri ve yirmi üç karat yenilebilir altın.
Tamamdır, bu yeterli. iki yüz elli dolarlık ızgara peynir. Hayır, dostum, tadı çok güzel.
Hey, bu çok iyi gerçekten.
<laughs> Öyle değil mi? Konuşmak bile istemiyorum.
İster misin?
Tamam. Aman tanrım.
Muhtemelen bu da çok iyidir.
O dekor olsun diye var.
Çok güzel.
Bekle, David Dobrik bana yazdı. Dostum pizzada bize katılır mı diye sorayım mı?
Evet.
Çocuklar, siz konuşmaya devam edin.
Hayır, dur. <laughs> Şimdi aklınızı başınızdan alma zamanım. Bu dakikadan sonra göreceğiniz bütün yemekler ekstra çılgın ve süper pahalı. Sırada altın servet var.
Ne?
Bilmiyorum. Getirin bakalım. Oo, vay canına.
Oo.
Aa, yirmi üç karat yenilebilir altına sarılmış Tahiti vanilyalı üç kaşık dondurma ile başlıyoruz. İçindeki çikolata sosu dünyanın en ender çikolatalarından yapıldı.
Tamamdır. Önce sen denemek ister misin?
Tabii ki isterim. Aa, evet. Aa, tamam. Oo, çok iyi.
Bekle bekle. Sırayla gidebilir miyiz? yüz dolarlık çünkü. Çok iyi. Gerçekten iyi değil mi? Ha? Doğrusu sanırım ilk shake'i daha çok sevdim ama.
Gerçekten mi?
Bence ikisi de eşit derecede iyi.
Bekle. Ha, bakalım David Dobrik bize dönmüş mü? Bakayım, hadi direkt arayalım. Ee, biz yetmiş bin dolarlık pizzayı denerken burada olmak ister misin?
Evet, bunu söylediğinde yanlış yazdın sandım. Bin dolarlık pizzayı duymuştum ama yetmiş bin dolarlık asla mantıklı gelmiyor.
Evet, zamanında hazır olmayacak, lanet olsun. Sen, sen gitmeden.
Evet, bahsettiğiniz et şeyine gelebilecek miyim bir bakayım.
Tamam.
Tamam, güzel, haber veririm.
Tamam, görüşürüz. Sıradaki mekana gitmeye hazır mısınız? Hayır mı? Niye?
Bilmiyorum, dikkatim dağıldı.
Sıradaki restorandayız. Bu sefer Chandler bizimle. Bildiğiniz gibi o asla videolarda olmaz. Ayrıca David Dobrik burada.
Ben David, bu da Natalie ve bu da Jason.
Peki şimdi ne yiyoruz?
Biftek.
<laughs>
Tam iki bin dolarlık.
İşte geldi. Vay canına. Böyle gözüktüğü için çok mutluyum. Altın kaplı ve gereksiz gözükecek sanmıştım ama bu iyi duruyor.
Ben, ben de öyle düşündüm açıkçası. Biraz garip çünkü sonrasında yetmiş bin dolarlık pizza yiyeceğimizi biliyorum. iki bin dolarlık bifteğe heyecanlanmak zor geliyor. Beni anlıyorsunuz değil mi?
Evet.
Oldukça hafif ama dört Temmuz gibi. Dönüp duruyor. İnanıyorum ki tadacağınız en iyi biftek olacak.
Bu kesin sinirini bozacak.
Evet.
Hey, elinizde hiç A bir biftek sosu var mı?
Dur.
<laughs> Demiştim. <laughs> Vay canına.
Aman tanrım. Bir bebeği kesiyormuşsun gibi. Yani kötü kelime <laughs> seçimi. Yani çok yumuşak demek istedim.
Evet, bu muhteşem.
Ay.
Vay canına.
Hmm, bunun da biraz daha ortalama olacağını düşünüyordum ama bu gerçekten muhteşem.
Aa, mister Beast.
Ah, mister Beast.
Hmm.
<laughs> mister Beast.
Evet.
Bu leziz olmuş.
Ee, lütfen bana Jimmy deyin, olur mu?
Evet.
Tadı biftek gibi değil.
Evet.
Haklısın. Daha farklı bir tadı var.
Filet minyondan güzel der misin?
Bunu bir file minyonla karşılaştıramazsın bile. Bu pastırma gibi. <laughs>
Videolarımızda asla küfür etmiyoruz ve bu onuru size veriyorum. Hey, hadi söyle.
Hey.
Sansürlenmesi kötü oldu. Hepimiz bifteği yedik ve şimdi oylayacağız. Senin oyun ne?
on üzerinden on.
Benim fikrimi çaldın.
Hadi ama.
Ben dokuz ya da sekiz buçuk derim.
<laughs> Evet.
<laughs>
Evet.
Çok korkmuştu, evet. Ben on üzerinden dokuz derim ki bu da oldukça iyi.
Ha, bana ketçap getirmediler. on üzerinden beş. Chandler, bitir bakalım.
on üzerinden on. Muhteşemdi.
David'in gitmesi gerekiyor ve pizzayı yemek için dönemeyecek. Sana yetmiş bin dolarlık pizzadan göndersem dilim başına sekiz bin falan olacak.
sekiz bin dolar.
Yani posta geldiğinde bir ısırık alacak mısın?
Evet, alacağım gerçekten. Sen bana yetmiş bin dolarlık pizza dediğinde ben hani aa, orada olmayı çok istedim. Yani evet, dilimi bir çantaya koyup onu da taşıyacak adamın eline kelepçeleyerek gönderebilir misin? Pizza adamın eline kelepçelenmiş çantada olmalı.
Kelepçe. Tamam, başka?
Ve evime gelmeli ve çantayı açmalı.
Sıradaki mekandayız ve David'in gidip bir şeyler çekmesi, işleri yapması gerekti ama sorun yok çünkü Chris döndü. Böbrek taşları nasıldı?
İşediğimde canım yanıyor. Şu ete bak.
Vay canına.
Peki ne çeşit bir et bu?
Bu Heritage domuzu. Kuzey Carolina'dan eski benekli bir domuz.
Oo.
Oo, tarçınlı ruloya benziyor.
Çok fazla şey oluyor, çok güzel.
yirmi altı yıllık bir viskiyle güzel bir sos yaptım.
Ne?
İşte.
Bu çok büyüleyici. İçinde sonsuza kadar kaybolabileceğim bir girdap gibi duruyor.
üç bin dolarlık domuzunuz nasıl?
Dörtlük gibi.
dört bin. Tamam.
Aman.
Şimdi benim sıram.
Aman tanrım.
Bayağı fazla aldın. Epey de yağlı. Ama çok iyi olacak. Nasıl?
Güzel, güzel.
Çok güzel kokuyor.
Ya ben çok domuz sevmiyorum ama güzel.
Benim gibi güneyli değilsin.
Muhteşem bir görüş. Teşekkür ederim.
üç bin dolar ne düşünüyorsun?
Bence gerçekten iyiydi. Yani biraz farklı.
Sen ne düşünüyorsun?
Jambonda domuzu çok sevdim ama geri kalanları çok sevmedim doğrusu.
Dürüst olmak gerekirse ben gerçekten o kadar da beğenmedim yani. Sırada dört bin dolarlık yemek var ve altın bir pirzola mı o?
Hayır, normal bir pirzola.
Tamam, getir bakalım.
Yediğin her şey altın olmak zorunda değil.
Bu Kopi Luwak kahvesi, yani bir dağ tilkisi tarafından yenilmiş ve yumuşatıcı bir işlemden geçmiş. Evet, işlem şu ki gerçekten de çok güzel bir işlem, evet.
Bize işlemin ne olduğunu söyle. Kakanın mı içindeydi?
Yani bütün vücudundan geçiyor.
Tamamdır. Aa, Chris, bu dört bin dolarlık bir yemek, tamam mı?
Ben etçiyim. Yani önce etle başlayacağım.
Niye bakalım? Oo.
Çok iyi.
Aa, öyle mi? Tamam.
Bu eski moda bir tat. Çok iyi.
Bu mükemmel.
Herkesin sevdiği bir şeyin daha şaşalı bir hali gibi geldi bana.
Bunların hiçbirinin ziyan olmasını istemiyoruz. Elbette çok pahalı. İşte burada restoranın çalışanları. Alın bakalım çocuklar, hepsi sizin.
Afiyet olsun.
Ayrıca haberiniz olsun. Bu videoyu çektiğimizde ekstra yemekleri hazırlayan kişilere ve restorandaki diğer kişilere vermeye çalıştık. Gerçekten hiçbir yemeği ziyan etmemeye çalıştık. Tamamdır. Sıradaki restorandayız ve sırada beş bin dolarlık takolar var.
Takoya bayılırım.
Bu bir şaka değil. Gerçekten beş bin dolar ödüyoruz takolara. beş bin dolar. Bunların her biri bin dolar civarında olmalı. Onları bu kadar pahalı yapan şey ne?
Bütün malzemeler tuna, havyar ve dış kısmı mürekkep balığı mürekkebinden.
Mürekkep mi?
Evet. Evet, ben hiç...
İmkanı yok.
Bu jalapeno mu?
Evet.
Bu bir ziyafet.
Ben hiç havyar yemedim. Aslında biraz gerginim.
Ben dün yedim dostum.
Nasıldı peki?
Çok tuzlu.
Ben tuzlu severim.
Seveceksin.
Isırsana bir. Doğrudan gir. Bir daha mı geleceğiz dünyaya? Ye. Nasıldı?
<laughs>
Hı, oldukça iyi.
Tamam, ben de deneyeyim o zaman. Hı.
O kadar da iyi değildi.
Biliyorum.
Hı. Çok tuzluymuş.
Evet.
Şu an resmen ağzımda okyanus varmış gibi.
Evet, sanki yemekler pahalılaştıkça suratına tat patlamaları atıyorlar gibi. Büyükçe ısır. Hadi bu takoyla kiranı ödeyebilirsin.
Oh, bu ne?
<laughs> Yaprakları sevmedi.
Aa, bunu yapamazsın.
Aa, hayır. <laughs>
Yapma bunu. Hayır.
Dostum, okyanus ağzından çıkmaya çalıştı.
Ben balık yemem.
Ben beğendim.
Sırada ne var?
Burada kısa kaburgalarımız var.
Bu altı bin dolar.
Çikolatalı pastaya benziyor.
Gerçekten de benziyor.
Üzerinde güzel bir sos var, tuz var.
Şimdi unutmayın, bu yetmiş bin dolarlık pizzadan önce yiyeceğimiz son şey.
Bunu yapabilecek miyim bilmiyorum.
Bunlar siyah Wagyu şov kaburgaları. Tabii ki inanılmaz pahalı. Biz bunları alıyoruz ve iki gün marine ediyoruz. Sonra sekiz ile on iki saat arası yavaş yavaş pişiriyoruz.
Bir teklifim var. Ben yiyeyim ve siz de izleyin.
Tamam.
Kulağa güzel geliyor.
Şaka yapıyorum, onu bana ver hemen. Ağzıma koy şunu hadi. Ver ver ver, evet ver bana.
Hazır mısınız?
Vay canına.
Oo, bu bayağı bir yağ bıçağı.
Aman tanrım. Hadi bakalım.
Yani ortalama.
Ben çoktan kararımı verdim. Hoşuma gitmedi.
Daha önce tattığım şeylerin daha şaşalı bir versiyonu olması çok çılgınca. Tamamdır. Evet. Ben doymuştum sözde.
Buna altı bin dolar harcadığıma inanamıyorum. Evet, altı bin dolar, beş bin dolar, bu da bahşiş dahil. İyi bir bahşiş aldılar yani. Şimdiye kadar bu videodan çıkarılacak ders daha pahalı yemek, daha lezzetli yemek demek değilmiş. Ben yetmiş bin dolarlık pizza için hazırım ve siz de öylesiniz.
Geçiş.
Dürüst olacağım. üç bin dolarlık domuz, beş bin dolarlık taco ve altı bin dolarlık kısa kaburgalar sandığım kadar da iyi değillerdi. Ama sırada yetmiş bin dolarlık pizzamız var. Bu pizza normalde milyarderlere yemek yapan özel bir şef tarafından hazırlandı.
Ben bir milyarder değilim.
Vay canına, o ne?
Çünkü başka kim yetmiş bin dolarlık bir pizza alabilir ki? Hadi gidelim. Bu hayatımızın en büyük yemeği olacak, tamam mı? Anladım. Ben bunu alabilirdim ve bunu, bunu, bunu ve bunu, şunu ama almadım. Ben bir pizza aldım. Şimdi devam etmeden önce bence biraz süslenmemiz gerekiyor. Hadi gidip değiştirelim. Tamamdır çocuklar.
Hadi bakalım.
Bunu hallettiğimize sevindim.
Oldukça hızlıydı.
O yetmiş bin dolarlık pizzayı istiyoruz.
Fantastik. Pizza da hazırdır.
Gerçekten mi?
Gerçekten mi?
Hadi yiyelim.
Harika.
Tamam.
Burada kıtırı kaplayan yirmi sekiz gram altın var. Pizzanın üstüne koyduğumuz ilk sos on yıllık bir parmesan beşamel.
Tamamdır.
on bin dolarlık üzüm suyu, Hudson Valley, foie gras içinde gece boyu marine edilmiş Japon etimiz var. Eti altı bin dolarlık bir elma suyunda mühürledik ve flambe ettik. Tekrar biliyorum, evet.
Vay canına.
Vay canına.
Ama bekleyin, bekleyin, henüz bitmedi. Üzerine koyacağımız başka şeyler de var. Üzerine İtalya'dan getirdiğimiz beyaz trüf mantarından koyacağız.
İtalya'dan uçurduğunuz.
Burada dört bin dolarlık trüf var. Pizza için getirdik.
Oo, vay canına.
Mükemmel albino havyarımız var. Bu Almaso Sepre dünyanın en ender havyarlarından biri ve burada on altı bin dolarlık havyar var.
Oh, inanamıyorum. Bu kutu on altı bin dolar mı?
Pizzanın kıtırında şu anda yirmi sekiz gram altın var ve biz üstüne biraz daha altın yaprağı atacağız.
Tamam.
Biz dünyanın en pahalı pizzasını istiyoruz diyorduk. Gerçekten Guinness Dünya Rekoru bu. En pahalı pizza ve siz gerçekten getirdiniz bunu.
Şimdi üstünü bu muhteşem tütsülenmiş deniz tuzuyla bitireceğiz.
Oo, çılgınca ama bu gerçekten iyi duruyor.
Alın bakalım beyler.
Tamamdır, hadi bakalım.
Ya oğlum. Bunu keserken ne hissediyorsun şu anda?
Oldukça mükemmel. Yani en son ne zaman yetmiş bin dolarlık bir pizza yaptınız?
Vay canına.
Evet.
Tamamdır Chris, süper pizzanın tadım testini ilk sen yap. Bu dilim dört bin dört yüz dolar. Biliyorum çok...
Sadece peynir muhteşem. Geri kalan her şey daha da muhteşem. Ama hala peyniri atlatamadım.
Dostum, ekmeği altından.
Dene bakalım.
Aman tanrım.
Bu inanılmaz bir şey.
Bu, bu gerçekten çok iyi. Hayır hani gerçekten çok ama çok beğendim.
Aa evet, peynir deli eder değil mi? Oo, çok iyiymiş gerçekten.
Biliyorum ben iğrenç olur sanmıştım ama bu gerçekten çok iyi.
Hayatımın zirvesine ulaştığımdan eminim. Bundan daha iyi bir an olabilir mi bilmiyorum. Harika, şahane.
İnanılmaz.
Ben pizzanın şu yarısını iade edip otuz beş bin doları geri alabilir miyim acaba?
Hey hadi ama dostum, hayır.
<laughs> Tamam. Teşekkürler. Aman tanrım. Bir pizza için yetmiş altı bin dolar.
İki arabam kadar.
Vay canına.
Bu duruma nasıl geldik biz?
Bence çok iyi bir pizza ve çok iyi bir deneyim.
Ben biraz iyilik yapmak istiyorum. on bin dolar. Nereye bağışlayabiliriz?
Aşevlerine bağışlayabilirsin. Aşevleri olur bence.
Tamam, aşevlerine on bin dolar bağış yapacağız. Sadece ziyan etmem. <laughs> Aşevlerine yirmi bin dolar bağış yapacağız. Tamam. Sanırım bugün yemeğe yüz bin doların üstünde harcama yaptık ve üstüne kendimizi affettirmek için aşevine yirmi bin dolar bağışladık. Abone olursanız gerçekten çok iyi olur.
Evet, lütfen yardım edin.
Ürün satın alın. Hey, ben ödeyeyim ister misin?
Sen mi ödemek istiyorsun?
Evet tamam, ben hallederim. Yani reddedildi diyecek ve ben de depar atacağım ama hallederim. Bu yeterli olur herhalde, al şunu.
Bu, bu senin ehliyetin mi?
Aa, tamam yeterli olmalı o, hadi.
Ha, umarım